Evet, yine Ömerli'deyiz. Bu sefer akşam suyuna geldik. Saat beş buçuk. Saat beş buçuk. Bakalım bir de akşam suyunu deneyelim dedik. Bir de kayınpederimle beraber geldim. O da ilk defa L R F kullanıyor. Hem onunla bir balık tecrübesi olsun dedik. Hem de bir akşam suyunu tecrübe edelim dedik. Burada çünkü akşam suyundan önce hiç gelmemiştik. Bakalım neler olacak göreceğiz. Bir iki atış yaptık. Henüz bir vuruş olmadı. Saat yediye kadar burada olacağız bakalım. Bir yağmur sürprizi olmazsa. Saat altıyı geçti fakat hala bir vuruş alamadık. Burada akşam suyu biraz sakin geçiyor. Yavaş yavaş bir iki dakikadır balık şıpırtıları başladı. Balıklar atlıyor, zıplıyor. Ama oltaya atlayan henüz yok. Bakalım biraz daha deneyeceğiz. Ah, geldi şimdi. Geldi. Geldi, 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 geldi. Geldi. <laughs> Tam diyorduk yok diye videoyu tam zamanında açmışım. Baba! <laughs> Evet. Babama bunu göstereyim. Sonra devam edeceğiz. Evet, saat ilerliyor. Denemelere devam ediyoruz. Fakat ne yazık ki ee, bir vuruş alamadık. İşte bir tane ufak bir balık geldi. Ondan önce başka vuruş bile olmadı. Böyle her zaman geldiğimiz yere sağla sola atışlar yapıyoruz. Ne yazık ki bir hareket yok. Biz gelmeden önce de bir yağmur yağmıştı tam buraya. Zaten birazdan tekrar yağmur başlayacak gibi görünüyor. Tam ileride bir gökkuşağı var. Belki görüyor musunuz bilmiyorum. Normalde şu an kadrajda ama kameraya yansımayabilir. Evet, yani akşam suyunda yağmur arkasında belki bir şeyler olur diye düşünüyorduk ama tam tersi. Biraz önce biriyle konuştuk. Yağmurdan sonra balık derine çekilir dedi. Bilemiyoruz artık. Zaten havanın kararmasına da az kaldı. Biz bir on beş yirmi dakikada oyalanırız. Ondan sonra çıkarız. Bu on beş yirmi dakikada bir şey gelir mi bilemiyorum artık. Buranın saati belli oldu. Yani buranın sabah suyunda güzel balık oluyor. Tabii belki havaya göre de değişir. Ama biz beş kere geldik sabah suyuna. Tam sabah vaktinde. İmsak vaktinde. Hepsinde de güzel balıklar aldık. Evet, yine bir yandan da müzik geliyor. Yani sağ olsunlar müzik hizmeti veriyorlar.
Yani buralarda kampçılar falan da oluyor. Böyle göl manzarasında piknik yapmaya gelenler de oluyor. Ama işte müzikle insanı başka insanları rahatsız edebileceğini düşünmüyor insanlar ne yazık ki. İnşallah telif de yemeyiz. <laughs> Neyse. Evet, biz biraz daha devam edelim. Her zamanki kaşıkları deniyoruz. Kaşıklarda da bir sıkıntı yok. Ama bugün hem yağmur arkası olması belki işi bozdu, hem de akşam suyunda belki burada balık yapmıyor gerçekten. Bilemiyoruz. Bugünkü denememizde şimdilik elimiz boş.
Olsun ya.
Evet, balığı da geri.
Ufak zelletli balık.
He, yok, bunu atalım ya. Evet, bu bugünün tek gelen balığıydı. Biz artık yavaştan toparlanıp gidiyoruz. Bu da büyüsün de öyle gelsin. Oğlum bak, arkadaşlarını çağır. Bir daha geldiğimizde böyle elimiz boş dönmeyelim, tamam mı? Hadi bakalım. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git ama. Eh, nazlı nazlı gitti. Evet, bugün elimiz boş dönüyoruz. Her zaman güzel balıklarla döndüğümüz Ömerli'den bu sefer boş döndük. Akşam suyunu ilk defa denedik. Yağmur sonrası akşam suyunu ilk defa denedik. Bakalım bundan sonraki avlarda daha bereketli olur inşallah. Herkese rast gelsin.